Merhaba çocuklar. Doğal sayılarda toplam işlemine bakacağız. Görseldeki verilere göre ürün ikililerinin fiyatları toplamı kaç lira demiş. Mesela buzdolabı 1425 liraymış. Ocak 325 lira. Bulaşık makinesi 1050 lira. Televizyon 2480 lira. Çamaşır makinesi 1100 lira. Bavul 90 lira. Ütü 125 lira olduğunu bize söylüyor. Ben işlemler kolaylaşsın diye yanlarına şuraya yazdım. Kısa bir şekilde yapacağız. Bu ne? Ocak. Ocağın fiyatı neymiş o zaman? 325 TL'ymiş. 325 TL'ymiş ocağın fiyatı. Birincisinin fiyatı neymiş? 325 TL. İkincisini de şuraya yazacağım. İkincisi ne? Bu çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi ne kadar? 1100 TL. Kolay olması için şunu da şuraya yazayım 1100 TL olaraktan. Ya da şöyle yapalım. 1100 TL'ymiş bu da. 1100 TL'ymiş. Bunun toplamını hemen hızlı bir şekilde bulalım. 0 ile 5'i topladık. 5. 0 ile 2'yi topladım. 2. 1 ile 3'ü topladım. 3. 1 daha 4. 1. Sorumuzun doğru cevabı, yani ikisinin toplam fiyatı 1425 TL'ymiş. TL'sini de unutmayalım. TL'yi de yazalım. Şimdi ikinci sorumuzda buzdolabıyla bavulun fiyatını toplamamızı istiyor. Buzdolabımızın fiyatı ne kadardı? Şurada yazıyor. 1425 TL. 1425 TL'ymiş. Doğru mu? 1425 TL. Bavulumuz ne kadar? 90 TL. Birler basamağını birler basamağının altına, onlar basamağını onlar basamağının altına yazmalıyım ki soruda hata yapmayayım. Birler basamağında 5 ile 0'ı topladığımda toplamı 5 yapacak. Onlar basamağında 9 ile 2'yi topladığımda 9, 10, 11. 11'in 1'i elde var 1. Eldekini de üste yazdık. 4, 1 daha 5, 1 de aşağı indi. Toplamına kadarmış? 1515 TL'ymiş bu iki ikilinin toplam fiyatı. Üçüncüsü televizyonun fiyatı. Televizyonla ne? Çamaşır bulaşık makinesinin toplamı. Şimdi bizim televizyonumuz ne kadardı? 2480 TL'ydi. 2480 TL. 2480 TL'ye bunu aldık. Şimdi çamaşır makinesi ne kadar? 1100 TL. 1100 TL. Birler basamağını birler basamağının altına, onlar basamağını onlar basamağının altına, yüzler basamağını yüzler basamağının altına, binler basamağını da binler basamağının altına yazdım. 0 ile 0'ı topladığımda birler basamağına 0 yazdım. Onlar basamağında 8 ile 0'ı topladığımızda 8 yazdım. Yüzler basamağında 4 ile 1'i topladığımda 5 yazdım. Binler basamağında 2 ile 1'i topladığımda 3 yazdım.
Sorumun doğru cevabı 3580 TL ikisini almak için para vermesi gerekiyor. 7. sorumuza bakalım. Buzdolabımız, bizim televizyonumuz ne kadardı? 2480 TL idi. Peki bizim buzdolabımız ne kadardı? Burada yazıyor 1425 TL. 1425 TL'ymiş. Bu da yan yana toplamayı deneyelim. 0 ile birler basamağında 0 var. Birler basamağında 5 var. 0 ile 5'i topladığımızda 5 olması gerekiyor. Onlar basamağında 8 ile 2'yi topladığımda 10 yapıyor. 10'un sıfırını koydum. Elimde ne var benim? 1 var. 1'i buraya yazdım. Yüzler basamağındayım şimdi. 4 ile 4'ü topladığımda 8. 1 de elde vardı 9. Yüzler basamağına 9'umu yazdım. Binler basamağına bakıyorum. 2 ile 1'i topladığımda 3 yapıyor. Ben bu ikiliyi alabilmek için 3905 TL ödeme yapmam gerekiyormuş. Şimdi bunda ise ikinci sorumuzda şöyle bir şey istiyor bizden. Bizden çamaşır makinesinin fiyatını istiyor. Çamaşır makinesi ne kadar? 1100 TL. 1100 TL'ymiş. Bu 1100 TL. Bunu hallettik. Bu ne? Ocak. Ocak ne kadarmış? 325 TL. Bak buradan da bakabiliriz. Ocak ne kadardı? 325 TL. Ben daha kolay olsun diye, daha aklınızda kalıcı olsun diye yazdım. 325 TL'ymiş. Doğru mu? 325 TL. Alt altın olduğunu unutmuyorsunuz. Birler basamağında 5 olduğu için 0 ile 5'i topladım 5. Onlar basamağında 0 ile 2'yi topladığımda onlar basamağına 2 yazıyorum. Yüzler basamağına 1 ile 3'ü topladığımda 4 yazıyorum. Binler basamağında ise sadece 1 kaldı. 1'i de yazıyorum. Yani bu ikiliyi almak için 1425 TL cebinden para vermesi gerekiyormuş. Bu soruda ise neyi var? Çamaşır makinesinin fiyatıyla ütünün toplamının kaç lira yapacağını söylüyor. Çamaşır makinesine kadardı? 1000. Şurada soruyu yanlış yaptık. Şu ne olması lazımdı? 1050 TL olması lazımdı. Şurada bir yanlışlık yaptık. Şu 1100 yazdık. Bunun yerine 1050 olması gerekiyordu. Bunu 50 daha çıkartmamız lazım o zaman. O zaman ne olur? 1375 olur. Bak soruda yanlışlık yapmışız. Dikkat etmediğimizden dolayı 1375 TL olur. Nasıl yaptım sonradan bu soruyu? 50 TL fazla olduğu için şunun fiyatı 50 TL daha uygun olduğu için Çamaşır makinesinden 50 lirayı daha çıkarttım. 1375 olarak buldum. Şimdi şu soruya bakalım. Bu ne? Çamaşır makinesi. Çamaşır makinesinin fiyatı ne? 1100 TL. 1100 TL. 1100 TL'yi yazdım. Bu ne? Ütü. Doğru mu? 125 TL olarak bunu da ütüyü de yazdım alt alta. Bunun ikisini topladığımızda 0 birler basamağında 0 ile 5'i topladım 5. Onlar basamağına geçtim. 0 ile 2'yi topladım 2. Yüzler basamağını 1 ile 1'i topladım 2. Binler basamağında da 1 olduğu için bu iki ürünü almak için 1225 TL cebinden para çıkması gerekiyormuş. Şimdi şu nedir peki? Şu bulaşık makinasıdır. Bulaşık makinası ne kadardı? Bulaşık makinası 1050 TL idi. Bulaşık makinasına ne kadar alabiliyordum? 1050 TL'ye. Bavul ne kadar? Sadece ve sadece 90 TL. Birler basamağını birler basamağının altına, onlar basamağını onlar basamağının altına yazdım. Birler basamağındaki sayıları topluyorum. 0 ile 0'ı topladığımızda 0 yapıyor. 9 ile 5'i topladığımızda 14'ün 4'ü elde 1 kaldı. Eldekini de yüzler basamağının üstüne yazdım. 1 ile 0'ı topladığımızda 1 yapıyor. Binler basamağında da 1 var. Eğer ben hem bulaşık makinesini hem de bavulu almak istiyorsam 1140 TL cebimden para çıkması gerekiyormuş. Şimdi 8. soruya geldik. Ocağın fiyatı ne kadardı? 325 lira. Ocağın fiyatı 325 TL. 325 TL. Televizyonun fiyatı da 2480 TL idi değil mi? 2480 TL idi. Şimdi genelde öğrencilerimiz şunu alışık ama şunu da yapmamızda fayda var. 2480 TL. Bizim için önemli olan sorularda birler basamağı birler basamağının altına, onlar basamağı onlar basamağının altına, yüzler basamağı yüzler basamağının altında olması gerekiyor. Biz de aynı şekilde yaptık ama alttaki sayımızın aynı zamanda binler basamağı olduğunu da görmenizi istiyorum. Çünkü her seferinde basamak sayısı fazla olan sayı yukarı yazılır ama tersten de yapmanızda bir fayda olduğunu görüyorum. Birler basamağında 5 ile 0'ı topladığımızda 5 yapıyor. 8 ile 2'yi topladığımızda 10 yapıyor. Onun 0'ı elde var, 1 kaldı. Onu yüzler basamağına yazdım. 1, 3 daha 4, 4 daha 8 yapıyor. Binler basamağında da 2 olduğu için 2805 TL olaraktan biz bunu ne yapıyoruz? Buluyoruz.